Ağır olurdu. Şimdi Bahçeli kendisine Milli Güvenlik Kurulu'nun bu ittifakta rolünü biçmiş durumda. Yani şeyin sınırlarını o belirliyor, siyasetin sınırlarını o belirliyor. Kimin nasıl siyaset yapacağı konusunda da yine Bahçeli'nin bir belirleyiciliği var. Şimdi dikkat edin, mesela Bahçeli'nin verdiği bir demeçte işte DEM Parti ya da işte eski adıyla HDP, onun nasıl bir siyasi parti olması gerektiği konusunda verdiği bir tanım var.
Türkiye Partisi.
Evet, bir Türkiye Partisi tanımı var. O Türkiye Partisi tanımını yaparken de hangi alanlarda ne şekilde konuşacağı, nelere söylememesi gerektiği konusunda böyle bir çerçeve çiziyor. Diyor ki sen bu şekilde bir parti olursan, Türkiye Partisi olursan, biz buradan işte Türk, Kürt ya da ikisini birleştirip böyle bir tek millet olarak buradan yola devam edebiliriz diyor. Yani sürekli olarak siyasete yön veren bir şeyi var, tavrı ve tutumu var. Yani bu yön verme tavrında biraz zaman zaman işte şeye de AK Parti iktidarına da şey yapıyor. Yani işte yön vermeye çalışıyor. Mesela terörsüz Türkiye şeyi atılımı, açılımı diyeceğim. Yani bunu söylerken de ve çıtayı çok yükseğe koyarak işte Öcalan çıksın gelsin mecliste konuşsun demesi de, yani bütün bunlar Bahçeli'nin aslında bu rolü çok şey yaptı, benimsemiş olduğunu gösteriyor. Yani o nedenle Bahçeli bu iktidarın zayıflayacağı ki şeye görüyor yani bir seçim söz konusu olursa bu erken seçimde bu iktidarın mevcut oylarını bugüne kadar işte aldığı oyları alamayacağını, ciddi bir şekilde zaafa uğrayacağını görüyor. Bu aynı zamanda kendisinin de zayıflaması demek. Ha bir taraftan da bu biz zaman zaman aklımıza getiriyoruz. Bu iktidar sandığı da tekmelemek istiyor diyoruz. Yani iktidarın AK Parti tarafından attığı adımlar, işte Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasıyla başlayan bu adımlar da bize bunu söylüyor. Ama Bahçeli buna da izin vermez. Çünkü sandık tekmelendiğinde Bahçeli'ye ihtiyaç kalmayacaktır zaten. Yani bu rolünü şey yapamayacaktır. Yani burada çok temel şey şu, yani görmedikleri şey şu. Ya, nasıl bir terörsüz Türkiye açılım, işte İmralı ziyaretleri, bütün bunlar olsa da Kürt seçmenin tercihleri ve siyasi pozisyonu çok değişmeden kalıyor, sabit kalıyor. Yani şunu ihmal ediyorlar, yani Kürt seçmenin Türkiye'de demokrasiye en fazla inanan ve mevcut iktidar bloğuyla arasındaki mesafeyi en çok koruyan seçmen olduğunu, bütün araştırmalar bize bunu söylüyor. Yani şimdi mesela şey var, Diyarbakır Barosu Başkanı'nın Kadir Güleç adını yanlış hatırlamıyorsam, onun verdiği bir demeç var. Mesela o çok önemli. Diyor ki Kürt sorununun demokratik barışçıl çözümü ancak güçlü bir barış zemininde olabilir diyor. Hukuk normlarının çalıştığı, mahkemelerin bağımsız ve tarafsızlığının korunduğu ortamda daha güçlü bir şekilde dillendirilebilir diyor. Şimdi Kürt meselesi özgür bir ortamda çok farklı fikirlerin ortaya konmasıyla çözüme kavuşabilir diyor. Bu görüş ne Bahçeli'nin desteklediği ne de Erdoğan'ın desteklediği bir görüştür. Ha, ikinci şey de şu, bu tür rejimler, yani işte otoriter rejimler kendi iç çatışmalarıyla büyürler zaten.
Hı hı.
Yani çatışma bu rejimlerin doğasında vardır. Bu rejimlerin kendi içindeki çatışmalar ve bu çatışmaların bastırılması ya da bu çatışmaların açığa çıkmaması için sürekli olarak o sadakat zemininin genişletilmek istenmesi bu rejimlerin doğasında vardır. Yani o nedenle ben Bahçeli'nin son demeçlerinden yola çıkarak, ki ben bunu Ekrem İmamoğlu'nun da yanlış anladığını düşünüyorum. Yani onun işte attığı o uzun tweet'e baktığınızda onun da tam böyle hakkıyla değerlendiremediğini düşünüyorum. Biraz fazla böyle olmayan, aslında içinde var olmayan yorumlar çıkarıp biraz böyle kendimizi rahatlatıyormuşuz gibi geliyor. Yani şimdi muhalefetin tabii yapması gereken şey burada Mümtazer Türköne'nin söyledikleri ya da Bahçeli'nin ara ara kendi içinde işte zaman zaman da çok çelişkili olan o mesajlarından yola çıkarak işte Cumhur İttifakı içindeki bir çatlağa oynamak değil. Yani o çatlaklarla yürüyor zaten bu tür rejimler.
Yani bunun dışında toplumsal muhalefetle şu anda son günlerde yakaladığı o uyumu sürdürerek toplumsal muhalefetin peşinden gitmek ya da toplumsal muhalefeti siyasi önderlik yapmaktır. Yani o nedenle ben biraz çok fazla konuşulduğunu düşünüyorum Bahçeli'nin.
Hı.
Bakın önümüzdeki günlerde mesela bütün bunları konuşurken, Mümtazer Türköne'yi falan konuşurken aslında işte bayağı bizim üzerinde durmadığımız bir takım işte pazarlıklar falan da yürüyor bu arada. Çünkü yakında HSK değişimi, hayır HSK'nın şeyi var yani HSK üyelerinde değişim var.
Nasıl? Hangisini, neyden bahsediyorsun? Hı. Hı hı.
Yargıtay'a 80-90 tane yeni şey atanacak.
Hı hı.
Yargı mensubu atanacak. Ondan sonra bütün işte hakimlerin yerleri, bir şeyleri değiştirilecek. Bütün bu üç önemli şey, yani yargıyı ilgilendiren ve mevcut bu iktidarın işte iyice kurumsallaştırdığı artık o güvenlik devletinin varlığını daha da güçlendirerek sürdürebilmesi için son derece kritik. Şimdi bütün bunların içinde işte burada bir pazarlık yürüyor. Yani içinde hak yolculardı, bilmem işte İstanbul.
Yani pazarlık derken iktidar içinde diyorsunuz.
Tabii iktidar içinde.
Yani AKP
Hı hı. Hı hı.
Tabii muhalefeti burada, muhalefeti şey yapan yok Banu.
ile MHP arasında bir...
Yani muhalefetin zaten 2-3 üye var.
Evet. Tabii tabii yok, ben izleyicilerimizin takip etmesi açısından onun tekrar
Tabii
Hı hı.
altını çizmek.
iktidar içinde.
Tabii ki.
MHP'nin işte istedikleri var.
Ama izleyiciler...
İşte saray çevresinin istedikleri var. İstanbul grubu dedikleri grup var. Yok işte efendim hak yolcular var falan. Yani şimdi yani aslında bütün bunları söylerken nasıl büyük bir <laughs> şey konuştuğumuzu, yani nasıl her şeyin yıkılmış olduğunu ve yargının asla tarafsız ve bağımsız olmadığını da söylemiş oluyoruz. Olamayacağını da söylemiş oluyoruz. Yani o nedenle ben yani bunların konuşulması yerine Mümtazer Türköne'nin söylediklerinden Bahçeli erken seçim ister mi tartışmalarını hakikaten biraz şey izliyorum. Yani böyle soğuk izliyorum diyeyim yani.
Dün Kemalcan bizim konuğumuzdu. O da böyle bir çıkarımda bulunmanın aceleci olduğunu, böyle bir çıkarımda bulunmanın erken olduğunu söyledi. Pek o görüşte olmadığını anladık biz dünkü anlattıklarından. Hani bununla beraber Bahçeli'nin aslında hep bunu söyleyip duruyor. Geçtiğimiz günlerde aldığımızda da daha önceki yazılarında da buna işaret ediyor yani. Bahçeli'nin aslında burada tamamen Erdoğan'ın pişirdiği bir süreçte bir aktör olarak belirlenip hani ön plana çıkarılmadığını, sadece bu yani böyle görülmesinin daha doğrusu doğru olmadığını, bu meselede bir ön aldığını, aslında öncülüğü gerçekten onun yaptığını düşünüyor, söylüyor. Doğru, yani bu şekilde özetlemek mümkün herhalde, değil mi Denizcan?
Valla Banu, evet, ben de benzer şeyi söylüyorum. Diyorum ki yani
Peki Bahçeli ne istiyor o zaman?
bu rejimi kuran diyorum.
Siz bunu çözebildiniz mi? Yani tarihe
Şimdi bakın Bahçeli'nin